Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala habibillah ve aleyhi ve ala alihi ecmain. Felsefi birikimin e, İslam dünyasının intikalinden bahsettik. Felsefenin hangi ilimler yekûnundan oluştuğundan bahsettik. Biraz da felsefenin İslam dünyasında e, mukavemetle karşılaşmasının ilk dönemi itibariyle özellikle mukavemetle karşılaşmasının e, sebeplerinden bahsedebiliriz. Bir önceki süreçten de, yani önceki derste anlatmış olduğumuz süreçten de anlaşılacağı üzere felsefi külliyatın Arapçaya intikali ve dolayısıyla Yunan hikmetinin, büyük ölçüde Yunan hikmeti, elbette sadece Yunan'dan ibaret değil, diğer kültür havzalarının, kadim inanç havzalarının da işin içine dahil olduğu bir karışımdan bahsediyoruz elbette ama çok büyük ağırlıklı olarak Yunan kültür, Yunan düşüncesinin hakim olduğu bir durumdan bahsediyoruz. Bu yekûnun, bilgi yekûnunun İslam dünyasına intikali bir süreç dahilinde olduğunu anlattık. Bunun bize gösterdiği, yani oradaki dünyanın bütünlüklü olarak zaman içerisinde tanındığı hususu ve bu bir taraftan da bir filozoflar zümresi meydana getirdi demiştik. Fakat felsefi ilimler, pratik, işin pratik kısmı bir tarafa, özellikle e, mantık ve metafizik başta olmak üzere bir mukavemete karşılaşıyor. Tabi bu mukavemet benzerini önceki dönemlerde farklı ilimler içinde gördüğümüz bir mukavemet olarak değerlendirilebilir ilk başta. Çünkü biz pekala kelamın da benzer bir karşı koyuşla mukabele gördüğünü biliyoruz. Nitekim İmam Eş'ari'nin İstihsanul Havz isimli eserini yazması böyle bir ihtiyaca binaendir. Yani kelamın dini ilimler içerisinde kendisine yer bulma teşebbüsünün bir neticesidir. Öncesinde neredeyse tekfire varan, neredeyse değil bizzat tekfire varan çok ağır eleştiriler söz konusu arada. Ehli hadis tabir edilen zümreye karşı kelamın niçin gerekli olduğu hususunu İmam Eş'ari orada detaylı bir şekilde izah ediyor. Fıkha benzeterek yapıyor. Yani benzer yeni mesaile yeni çözümler üretilmesinin ve bunun zamanla bir ilim hale gelmesinin e, örneğini fıkıhta görüyoruz. Benzer ihtiyaç kelam alanında da söz konusu. Dolayısıyla böyle bir ilme ihtiyaç vardır, müstakil bir ilme ihtiyaç vardır gibisinden ve bu türlü bahislerle ilgilenen bir zümrede bulunmalıdır pekala gibisinden özetleyebileceğimiz bir tavra sahipti İmam Eş'ari. E, yani buradan konumuzla alakası nedir? Şu, yerleşik olan ilmi vaziyete yeni bir teklif sunduğunuzda bu öncelikle tepkiyle karşılaşabiliyor.
Bu tepkiler hatta dediğim gibi tekfire kadar varabiliyor. Bu tekfir meselesi sadece kelamcılardan, fukahadan, filozoflara yönelmiş bir şey değil. Kelamcıların kendi aralarında da çokça maalesef vuku bulan bir, cereyan eden bir hadise. Dönemin kitaplarına baktığımızda birbirleri hakkında çok ağır ifadeler kullandığını görüyoruz. Biraz buna benzer bir etki söz konusu. Yerleşik olan e, e, şeye, yerleşik olan e, kanaate aykırı şeyler söylediğinizde bu mukavemetle karşılaşabiliyor. Bu yerleşik olan kanaat meselesi bir ölçüde dinin temel umdelerini içermekle birlikte o umdelerin temellendirilmesi noktasında kullanılmış olan teorilerden de oluşuyor aslında. Yani insan zihni bir bilimi kurarken ve o bilim içerisinde belli meseleleri tah- tahkik ederken, buna yönelik deliller getirirken aslında bir teori inşa eder ve bu teori, ve bu teori çerçevesinde konuşur. Zamanla bu teori yerleşik hale gelebilir, hakim teori haline gelebilir ve asıl umdelerle karışık bir vaziyet alır. Dikkatli bir şekilde bakılmadığında o teoriyle esas asıllar arasındaki e, sağlanmış olan bütünlük bize hakikatin bizzat kendisi olarak görünebilir. Fakat burada şeyi ayırmak gerekiyor. Teorinin kendisinden asli mevzuları ayırmak gerekiyor. Dinin asılları farklı şekillerde, farklı teorilerle açıklanabilir mi? Bunun örneğini aslında kelamda görüyoruz. Bir önceki şeyde ifade ettiğimiz üzere e, atomculuk üzerinden mesela e, kelami bahisleri temellendirenler olduğu gibi ki atomculuk içerisinde de birbirinden farklı görüşler mevcut. Farklı atomculuk anlayışları mevcut. Atomculuğa hiç şey yapmadan, e, atomcu e, teoriye hiç değinmeden aynı ilkeleri, akaid, akide ilkelerini arazlar üzerinden, yani cevheri reddeden arazlar üzerinden veya zuhur kümun gibi bir yaklaşım üzerinden pekala temellendirmek mümkün. Aradaki zorlukları bir tarafa bırakıyoruz. Hangisinin daha avantajlı olduğu hususu başka bir tarafa. Bunun bir örneğini aslında bize şeyler, e, İslam filozofları da gösterecek. Onlar da kuvve fiil üzerinden, madde suret üzerinden temelinde farklı bir kelam ortaya koyacaklar aslında. Yaptıklarına kelam der miyiz demez miyiz? Burası ihtiyatlı bir e, nokta elbette. Burada çekinceler ifade etmek mümkün. Fakat yine de kelama dahil olan birçok katkıları söz konusu. Burada şöyle toparlayayım. E, yerleşik olan yoruma ters bir yorumla sen aynı meselelere baktığında karşı taraf hakikatle o teori arasındaki ayrımın farkında değilse bunu bizzat hakikate karşı bir müdahale olarak görebiliyor. Bu da sert tartış, sert e, şeylere, sert tepkilerin sebebi olarak karşımıza çıkıyor. E, felsefeye karşı tavırların temelinde biraz bu da var. Biraz şu da var elbette. Büyük isimler haricindeki bazı e, alt seviyedeki temsilcilerin, ki bu her ekol için geçerlidir aslında, alt seviyedeki temsilcilerin bir şımarıklık içerisinde olması gibi tavırlar da, yani hakikatin temsilcisi biziz, siz hiçbir şey bilmiyorsunuz şeklinde gibi tavıra sahip olmasından kaynaklanan durumlar da var. Aslında Gazali'nin öfkesinin altında yatan böyle bir sebepten bahsedebiliriz. Çünkü o bizzat Farabi ya da İbn Sina ile muhatap değildi. Muhtemelen daha alt seviyedeki temsilcileriyle muhataptı e, düşünce şeyinin. Aynı düşünce, o düşünce ekolünün, fakat aynı düşünce kumaşına e, sahip olmayan kişilerle muhataptı muhtemelen. Burası böyle, yani yerleşik düşünceye muhalif şeyler söyleme durumu böyle. Bir de şöyle bir durum var tabii ki. Olayın, yani felsefeye karşı mukavemetin sebebi sadece bundan ibaret değil. Bu biraz işin şey tarafı, hani olumsuz tarafı diyebiliriz. Fakat bir taraftan da İslam dünyasının felsefi ilimlerin intikal sürecine, sürecinin öncesine dayanan e, ilk dönemlerden itibaren kendine has ilimler geliştirmesi de burada aslında büyük bir etken. Ve mesela İbn Sina'nın yetiştiği döneme kadar gelene dek, öyle diyelim, büyük temel ilimler teşekkül etmiş, temel eserler telif edilmiş durumda. Fıkıhta, fıkıh usulünde, ki fıkıh usulünün baba eserleri, yani fıkıh usulünde özellikle fukaha metodu için söyleyelim. İmam Şafii'nin Risalesi zaten daha erken dönem ama fukaha usulünü dikkate aldığımızda, fukaha metodu denen e, Hanefi metodunu dikkate aldığımızda e, Cessas'la başlayıp Debusi ile devam eden e, dönem İbn Sina'ya yakın bir dönemdir. Orada bazı şeylerin artık tekamül ettiğini görüyoruz. İbn Sina'nın hemen öncesindeki dönemden bahsediyoruz. Şeyde daha yakın. Pezdevi nispeten İbn Sina'dan daha önce, tarihler beni yanıltmıyorsa. Usul ilimlerinde bir yerleşmişlik söz konusu. Kelam ilmi zaten daha öncesinde teşekkülünü büyük ölçüde tamamlamış vaziyette. Burada Mutezile kelamı ön ayak olsa da İmam Eş'ari ve İmam Maturidi çerçevesinde önderliğinde vuku şey yapmış, teşekkül etmiş olan kelam ilmi de teorileri oturmuş bir vaziyette karşımıza çıkıyor. Bu bir taraftan da bir özgüven sağlıyor İslam toplumuna ve alternatif görüşleri kabul etme noktasında bir umursamazlık e, hakkı veriyor bir anlamda. Diğer taraftan mantıkla ilgili düşündüğümüzde özellikle dil ilimlerinin de iyi bir, özellikle nahiv özelinde ve e, nahiv merkezli olmak üzere dil teorilerinin de geliştiğini görüyoruz e, ilk dönemden itibaren. Burada tabii ki e, nahiv teorilerinin gelişmesinde başka bir şey de söz konusu. Yani felsefenin etkisinden bahsetmek de mümkün aslında. Çünkü ilk nahiv eserlerini yazan kişiler içerisinde Arap olmayan unsurların çok daha hakim olduğu malumdur. Halil bin Ahmet gibi birkaç tane e, istisna isim dışarıda tutulacak olursa Arap olmayan isimler çok daha çoğunlukla, en meşhurları Sibeveyh zaten olayın başında olan. Onların yazmış olduğu eserlerin yine önceki felsefi birikim, hikemi birikimden etkilenecek, etkilenecek şekilde daha akılcı bir tarzda yazıldığı, çünkü olayın e, Arap olmayan insanlara öğretilmesi noktasında bir türlü aklileştirme ihtiyacı duyulduğu e, söylenir. Bu bir tarafa, yani felsefi birikimin, hikemi birikimin, mantık, şey, e, nahiv ilminin kuruluşunu bir nebze de olsa etkilediği ama tayin etmediği, orası ayrı, etkilediği hususu bir tarafa, şöyle bir şey, yani şöyle bir durum var artık karşımızda. Mantık ilmi bir bütün olarak karşımıza kendi bütünlüğü içerisinde e, İslam toplumuna intikal ettiğinde, tercümeler döneminin akabinde karşısında mütekamil bir dil ilimleri şeyi buluyor, birikimi buluyor. Artık Arapça temel kuralları itibariyle aklileştirilmiş, kuralları ortaya konmuş ve dilin doğasına uygun şekilde, dilin doğasını dikkate alan bir tarzda yazılmış vaziyette. Fakat bazı alanlar suli olarak da olsa kelamın, şey, mantığın ve dilin bazı alanlarda çatışma içerisine girdiğini görüyoruz. Yani alternatif, birbirinin alternatifi olma iddiasını taşıdığını görüyoruz. Burada en meşhur örnek Sirafi ile, meşhur dilci Sirafi ile yine meşhur mantıkçı Ebu Bişr Metta bin Yunus arasında gerçekleşen tartışmadır. Meşhur bir tartışma. Bu daha sonra Ebu Hayyan et-Tevhidi'nin eserinde bize naklediliyor. Orada şunu, yani bir dilcinin bakış açısıyla bir mantıkçının bakış açısını net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Nedir tartışmanın esasında yatan şey? Şu. Bir taraftan da dil ulemasının niçin mantığa karşı bir umursamazlık içerisinde, hatta bir red tavrı içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Çarpıcı bir örnek olarak. Metta bin, Ebu Bişr Metta bin Yunus'un iddiası dildeki yanlışlıkların mantıkla tespit edileceği iddiası. İlk önce tartışmaya böyle bir şeyle giriyor. Lafızlarda bir insan bir şey söylediğinde ondaki hatayı ben mantık yoluyla pekala tespit edebilirim. Bunu bana mantık sağlar, dil sağlamaz diye bir iddiayla işin içerisine tartışmaya dahil oluyor. E, muhatabı, buna cevap veren kişi Sirafi. Sirafi'nin şöyle bir özelliği var yalnız. Sirafi e, büyük bir dil alimi olmasının yanında aynı zamanda felsefi ilimlere, bazı felsefi ilimlere, astronomi, mantık gibi ilimler başta olmak üzere, hatta geometriyi de bildiği söylenir. Bu ilimlere de hakim birisi. Yani mantığı biliyor, geometriyi biliyor, astronomiyi biliyor. Yani Yunan hikmetine bir nebze aşina ama asıl uzmanlığı dil üzerinde.
Ebu Bişr Metta bin Yunus ise felsefi ilimler özellikle mantık üzerinde bir uzmanlığa sahip fakat dil ilimleri noktayı nazarından baktığımızda oldukça yetersiz. E, bu tartışmada e, Sirafi hem mantığı bilmenin hem de dil ilimlerini iyi bir şekilde bilmenin, ki kurucu isimlerden birisi, e, iyi bir şekilde bilmenin getirmiş olduğu avantajla Ebu Bişr Metta bin Yunus'u e, büyük ölçüde mağlup ediyor. Ne demiştik? Ebu Bişr Metta bin Yunus'un iddiası dildeki yanlışlıkların mantık yoluyla bilineceği. Daha sonra bunun üzerine gidiyor Sirafi. Olur mu öyle şey? Hani nasıl biz dildeki yanlışları pekala nahiv kurallarıyla tespit ederiz. Bu şeyin farkına varıyor tabii ki. Ebu Bişr Metta bin Yunus yapmış olduğu hatanın lafızlar üzerinden değil de mana üzerinden yürümesi gerektiğini ifade ediyor. Kısacası çok şey yapmayalım buraya, dağıtmayalım. Tartışmanın serencamında Ebu Bişr Metta bin Yunus'un bir mantıkçı olarak iddiası şurada düğümleniyor. Diyor ki biz manalar üzerinde düşünürüz. Aklın grameridir. Öyle ifade edelim. Mantık aklın grameridir. Bütün diller üzerinde bir konumu vardır. Herhangi bir dile bağımlı değildir. Ama nahiv dediğiniz şey sadece Arap'ın nahvidir. Buna karşılık Sirafi'nin iddiası aklın grameri diye bir şey söz konusu olmadığı, mantığın Yunan gramerinden beslendiği, Yunan hatta Yunan gramerinden ibaret olduğu, dolayısıyla bir Arap'ın iyi Arapça bilen birisinin, kendisi Arap değil gerçi, iyi bir Arapça bilen, iyi, şey, iyi seviyede Arapça bilen birisinin mantığa ihtiyaç duymadan nahiv üzerinden bütün işini görebileceği, yani akıl yürütmedeki hatalar dahil olmak üzere bütün her şeyi halledebileceği iddiasına sahip. Burada kullanmış olduğu tartışma esnasında kullanmış olduğu detaylar, muhatabının dil ilimlerine karşı yetersizliğini görmesi üzerinden o, o noktadaki detaylara girmekle tartışmanın seyrini yönetmesi Sirafi'nin galibiyetiyle sonuçlanıyor. Nihayetinde şu iddia kazanmış oluyor sureta: mantık Yunan grameridir ve bir Arap'ın, Arapça bilen birisinin mantığa ihtiyacı yoktur. Dil ilimleri üzerinden mantıkla kastedilen bütün maksatları, bütün faydaları pekala elde edebilir. Tabi bu tartışma burada kalmıyor elbette. Bunun devamı var. Bu tartışmaya şahit olan Farabi, kendisinin de iyi bir dil bilgini olması şeyiyle elbette dil ilmleri noktasında hani isim yapmış birisi değildir ama iyi bir dil eğitimi aldığını biliyoruz Farabi'nin. Dil ilimlerinin vermiş olduğu, dil ilimlerinden birikiminin vermiş olduğu güçle birlikte şeyin hocasının eksiğini tamamlayacak. Daha sonra Kitab-ül Huruf diye bir eser yazarak e, dildeki temel kavramlar, e, dildeki temel edatlar, soru edatları, zaman edatları, mekan edatları gibi kullanımlar üzerinden, ki bunların da büyük ölçüde diller arasında müşterek olduğu kabulü üzerinden, dil üzerinden mantığın nasıl kurulduğunu, dile, dilden mantığa giden yolu daha açık bir şekilde bize göstermeye çalışacak. Kısacası onun iddiası yine şey, Farabi'nin de iddiası burada mantığın dilin şeyin aklın grameri olduğu ama herhangi bir dile ait dil bilgisinin nahvin de ya da Yunan dil bilgisi fark etmez, Sadece o ile o dile has olduğu şeyi, birçok yönüyle o dile has olduğu, dolayısıyla nahiv üzerinden mantığın kuşatılamayacağı iddiası şey yapacak. Kuvvet kazanacak Farabi elinde. Daha sonra Yahya bin Adi de benzer, onun öğrencisi olan Yahya bin Adi de benzer bir kabulle benzer bir eser kaleme alacaktır. Bu bize ne gösteriyor? Burasını biraz uzattık ama bunu bize şeyi gösteriyor. Yani dil ilimlerinin sağlamış olduğu güçle, vermiş olduğu kuvvetle mantığa karşı bir umursamazlık, ihtiyaç duymamazlık tavrını bize gösteriyor. Tabii bu daha sonra farklı şekillerde şekillenecek. Şeye geldiğimizde, Miftahül Ulum yazarına geldiğimizde Sekkaki'ye, Sekkaki mesela daha sonra mantığı dil ilimlerine derc edecek, derc edecek bir tavır takınacak. Fakat burada bir müdahale söz konusu. Onu şunu açtıktan sonra geçeyim oraya. Mantığa karşı mukavemetin sebeplerinden birisi dil ilimlerindeki kazanılmış olan seviye bir taraftan, ki bunun da asıl muharrik gücü elbette ki Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in doğru anlaşılması, doğru aktarılması ve ona dayanan diğer ilimlerin de iyi bir şekilde icra edilme ihtiyacı. Usul ilimi burada özellikle önem arz ediyor, fıkıh usulü. Ki o da nihayetinde Nas'ın doğru anlaşılmasına yönelik büyük ölçüde dilsel tahlillerden oluşan bir ilim. Bu dilin, dil ilimlerinin gücünün yanında bir de şöyle bir şey söz konusu. Fark ettikleri bir durum var. Mantık sadece akıl yürütmenin ilkelerinden ibaret değil. Orada e, sisteme yedirilmiş bir metafizik anlayış söz konusu. Yani mantıkla birlikte belli bir metafizik anlayış da aslında intikal ediyor. Nasıl bir şey? Mantığın taksimine bakalım. Mantığın taksiminde tasavvurat ve tasdikat şeklindeki ana taksimden sonraki bu taksim de zaten İbn Sina ile oturmuş bu şekilde. Tasavvurat kısmının mebadi dediğimiz, ilkeler dediğimiz kısmında beş külli var. Makasıt dediğimiz kısmında ise tanım var. Beş külliden hareketle kurulmuş olan tanımlar. Özellikle bu tasavvurat kısmındaki bu taksim ve bilgi yükü büyük ölçüde meşai bakış açısını yansıtan bir e, muhtevaya sahip. Niçin? Çünkü işin içinde bir kere küllilik iddiası var. Küllilik anlayışı meşai filozofların bir kabulü, kelamcıların böyle bir kabulü yok. E, önceki fukahanın böyle bir kabulü yok. Am lafızlar, hani lafız, umumi lafızlar, has lafızlar gibisinden bir taksim söz konusu ama bunu küllilikle eşleştirmek mümkün değil. Bazı benzerlikler kurulabilir sadece. Fakat işin temelinde metafizik kabullerden kaynaklı küllinin dışta varlığı kabulünden hareketle e, kurulmuş olan bir e, sistem var. Devamında tanım teorisine geldiğimizde tanım teorisinde de bir şeyin zatını zatına dair bilgi iddiası söz konusu. Bu da yine yabancı bir şey ve bu da bir metafizik kabule dayanıyor. Yani metafizik bir yükü var mantığın burada da.
Bu türlü hususlar, özellikle tasavvurat kısmındaki metafizik kabuller bu olayların, bu olayın farkında olan kişilerin de e, tepkisini çekmiş. Yani böyle bir anlayış bize sadece alet ilmi olarak gel- geldiği söylenir ama bunun içerisinde pekala büyük metafizik kabuller var. Bu metafizik kabuller bize uymaz, biz bunu almayız şeklinde bir tavır gelişmiş. Buradan tekrar şeye dönüş yapayım. Sekkaki'ye bir sonraki, daha sonraki dönemde Sekkaki Razi ile büyük ölçüde muasır İmam Razi ile. Sekkaki'nin tavrı mesela bu noktada mantığın yeniden alımlanması fakat farklı bir şekilde alımlanması yönünde bir müdahalesi var. Çünkü Sekkaki'nin şeyine baktığımızda, tercihine baktığımızda onun Miftahül Ulum'unda bir bölüm olarak, müstakil bir bölüm olarak yazmış olduğu mantık eserinin eserinde tasavvurat kısmını filozofların ele aldığı tarzdan farklı bir şekilde ele aldığını görüyoruz. Oldukça kısalttığını, küllilere hiç değinmediğini, yani külli kavramlar, küllilik üzerinden bir tanım üzerinden ilerlemediğini görüyoruz. Aynı zamanda tanımla ilgili iddiayı da tanımın sadece bir işaret ve açıklama olarak alınması gerektiğini söylüyoruz. Yani bir şeyin hakikatine, bir şeyin hakikatini serimlemek değil, hakikatini keşfetmek değil de, çünkü orası bize meçhul olarak, hala kapalı olarak görülüyor. Bir şeyin hakikatini bilmek değil, zatını, zati özelliklerini bilmek şeklinde değil de zaten bir şekilde bilinen bir şeyin hangi şey olduğunu olduğuna işaret etmek ve onu açıklamak şeklinde konumlandığını görüyoruz. Ama tasdikat kısmındaki bilgi zenginliğinin aynen aktarıldığını görüyoruz. Yani kısacası tasavvurat kısmındaki o metafizik kabullerden kaynaklı küllilik anlayışından ve bir şeyin zati e, mahiyet anlayışı aslında bir taraftan zate e, müteallik olan kısmı mahiyet anlayışından kaynaklı o metafizik kabulleri elemiş ama tasdikat kısmında istidlalin e, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, argümantasyonun sağlıklı bir şekilde kurulması için gerekli olan kurallar söz konusu olduğunda oradaki kuralları da olduğu gibi korumuş. Bu bir tavır aslında. Bu bize şeyi de gösteriyor. Yani zamanın ulemasının e, mantığın içermiş olduğu metafizik kabulleri e, pekala fark ettiğini, bunun farkında olduğunu ve bunu elemek yönünde bir tavra sahip olduğunu gösteriyor. Ya öncesinde külliyen reddetmek, külliyen reddetmeyenler içerisinde de bu kısımları eleyerek yola yol yürümek. Tabi bu Sekkaki'nin e, mantıktaki bu şeyi, tercihi çok fazla şey bulmayacak, taraftar bulmayacak. Çünkü ondan önceki, ondan sonraki dönemde Gazali'nin ve Razi'nin bütünlüklü aktarımı ön plana çıkacak. Çünkü Gazali de Razi de e, mantık ilmini tekrar tekrar yazarken tasavvurat kısmını da İbn Sina'nın neredeyse yazmış olduğu detaydan çok daha fazla, özellikle Razi çok daha fazla detayla birlikte yazarak aktaracak bize. Tabi burada e, nihai kanaat olarak baktığımızda Razi'nin de Sekkaki ile benzer bir kanaat sahip olduğunu düşünebiliriz tanım teorisi noktasında. Orayı çok kaçmaya, açmaya gerek yok. Orası ileri bahisler.
E, buraya doğru niçin geldik? Bu bir taraftan dediğim gibi mantık ilmini de taşımış olduğu metafizik kabulleri göstermesi açısından önemli. Ve bu mukavemeti besliyor. Şeye karşı, e, felsefeye karşı mukavemeti besleyen durumlardan biri. Kısacası toparlayacak olursak e, şeydeki, ha bunu bir de şeyde besle, bes, beslersek eğer kelam üzerinden e, metafizikte işlenen birçok bahsin kelamda da işlendiği, e, kelamın metafiziğe ihtiyaç bırakmayacak bir muhtevaya sahip olduğu iddiası da mevcut elbette. Nitekim şey de buna, bu iddiaya sahip. Gazali'nin zaten az metafizik teorilere karşı, Meşailerin metafizik teorilerine karşı sert karşı koymasının temelinde yatan şey de zaten bu. Kelam ilminin yetkinliği. Ama elbette kelam ilminin daha da iyi bir seviyeye getirilmesi noktasında bir projesi var. E, bu noktada da kelamın işte mantıktan belli unsurları devralarak iş görmesi gerektiğini şey yapacak, ifade edecek. Bir taraftan da e, İbn Sina'nın külli bir ilim olarak metafiziği tesis etmesine benzer şekilde mete, şeyin, kelamın daha külli bir tarzda e, inşa edilmesini zemininde hazırlamaya çalışacak. Bunu yapmasındaki sebep e, metafiziğe ihtiyaç bırakmayacak şekilde bir kelam inşa etme gayreti. E, ne yapıyor orada? Yani kendince gerekli olan unsurları alayım, geri kalanı atayım tavrı var. Hani modern dönemde deriz ya, Batı'nın ilmini alalım da ahlakını bırakalım ya da inancını bırakalım gibisinden. Buna benzer bir tavıra benzetilebilir bu pekala Gazali'nin şeyi. Ayıklayıcı bir tavır. Ama kelamın şey olarak bazı sistem müdahale, bazı sisteme yapılacak bazı müdahaleler, bazı revizelerle birlikte metafiziğe ihtiyaç bırakmayacak bir yetkinliğe sahip olduğunu düşünüyor Gazali. Ama bu yetkinliğin daha da artırılması gerektiğini elbette de ifade ediyor. Ama bunun kelamın kendi dinamikleri içerisinde halledilebilecek bir mesele olduğunu düşünüyor. Yani kelam bazı yetersizliklere sahip olsa da bu yetersizlikler kelamın yerine metafiziği ikame etmekle değil de kelamın o eksiklerini izale etmek yoluyla pekala halledilebilir diye düşünüyor besbelli. E, bu sebepten metafiziğe yönelik de tavrı, reddedici tavrı e, karşımıza çıkıyor. Burada elbette metafiziğin iddiasının büyüklüğü de insanları tedirgin eden bir durum. Çünkü metafizik bütün ilimlere ilke verme iddiasında, bunun detayını ileride açacağız. Bütün ilimlere ilke, ilke verme iddiasında, fakat bu dini ilimler söz konusu olduğunda kabul edilemez bir iddia olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu iddiayı Gazali daha sonra kelama taşıyacak. Kelam bütün dini ilimlerin ilkesini kendisinde taşıyan, bütün dini ilimlere ilke veren bir ilimdir diyecek. Bu şekilde felsefeye karşı bir umursamazlık, bazı noktalarda red tavrı kuvvet bulacak. Fakat daha önceki derslerde ifade ettiğim üzere o parçalı bir şekilde alma durumu metafizikte vuku bulsa da mantıkta vuku bulmuyor. Ve oradaki bakış açısı mantığın kesinlik arayan tavrı dil ilimlerine sirayet ediyor, fıkıh usulüne sirayet ediyor, kelama sirayet ediyor. Kesinliğin aranmasının her zaman çok da gerekli olmadığı bazı hususlarda da mantıki kesinlik arayışının e, tavan bulduğunu göreceğiz daha sonraki dönemde. Bunda dediğim gibi mantık ilminin e, Sekkaki'nin yapmış olduğu şekilde ayıklanarak değil de Razi ve Gazali'nin yapmış olduğu şekilde bütünlüklü olarak aktarılmasının etkisi vardır muhtemelen. Bu da dediğim gibi Meşai teorinin, Meşai teorinin büyük bir redle başlasa bile e, sonraki dönem ilim anlayışında belirleyici bir konuma yükselmesini sağlayan etkenlerden bir tanesi. Evet, bugünlük yeterli. Bu ders için de bu kadar malumat yeterli.